Evde sirke yapalım. Evet, yaz geldi. Tam kiraz mevsimi, yani kiraz sirkesi yapma vakti geldi. Hatta belki belli bir zaman sonra bir iki hafta içerisinde yavaş yavaş kiraz mevsimi de geçecek. Geç olmadan mutlaka ama mutlaka kiraz sirkenizi, kiraz, kiraz sirkenizi yapmanızı tavsiye ederiz. Ne yapmamız gerekiyor? iki üç kilogram kiraz, tam mevsimindeyiz. Alıyoruz, bir gün önceden güzelce yıkıyoruz. Çerçöpünü, çürük çarık kısımlarını ayırıyoruz. Bir gün önceden yıkamamızın sebebini daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Detayına girmiyorum. Bir gün önce yıkadıktan sonra ertesi güne kadar kurumaya bırakalım. Sirkem, kirazımız bu şekliyle hazır hale gelecektir. Kirazlarımızı mümkün olduğu kadar söylememize gerek yok. Tatlı cinsinden, yani tatlılık oranı yüksek oranda olanlardan seçmenizde fayda var. Evet, sirkelerimiz yıkandı, kurudu, temizlendi. Kavanozumuza aldık. Bakın meyve oranı yarıdan fazladan, yarıdan fazla. İçerisinde hiçbir şekilde çürük kısımları olmamalı. Kiraz meyvesinin bazı kısımları, bazı tanelerinde gözden kaçan çürük çarık kısımları olabilir. Onları mutlaka bu şekliyle almalıyız. Çünkü bunun kef, küf, mantar, hatta çiçek hastalığı gibi hastalıklara yol açma sebebi var. Saplarını nasıl yapacağız? Tamamen sapıyla da yapabilirsiniz. Ben kabaca saplarının yarı kısmını aldım, yarı kısmını içinde bıraktım. Yaprak kısımlarını tamamen aldım. Çekirdekleri tamamen içerisinde kalsın, değmeyelim. Bu şekliyle bir şekilde ben elimle yaptım bu işlemi. Biraz zahmetli. Tek tek ezelim, suyunu çıkaralım. Ezmediğimiz zaman meyvenin şekeri, esansiyel aroması sıvıya karışmayacağı için, az karışacağı için istenilen neticeyi, istenilen değerli sirkeyi elde edememiş olabiliriz. Meyve oranımız kadar su ilave edebiliriz. Bunu ölçü alıp hiç su ilave etmeden de tamamen kendi suyuyla yapabilirsiniz. Eğer kavanoz içi gibi formül bulmazsanız bu şekliyle etrafa kırmızı lekeler bırakıyor. Dikkatli olmanızda fayda var.
Ben ilk başta böyle başladım. Tehlikeyi fark edince hemen kavanozun içerisine alıp bu işlemi orada gerçekleştirdim. Evet, meyve oranım. Meyve oranım kadar su ilave ediyorum. İçerisine su ilave ettiğim için yarım su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Eğer kendi meyvesiyle yapmak isterseniz toz şeker ilave etmeseniz de olur. Çünkü su kattığımız için şeker oranını azaltmış oluyoruz. Mutlaka su katarak yaptığınız sirkelerinize toz şeker atabilirsiniz. Şun, şundan emin olabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla bu işlemin sonunda toz şekerden eser kalmayacaktır. Tamamen etil alkole dönüşecektir. Evet, ideali ne demiştik? Aslında üç beş kilo fazla alıp hiç su katmadan kendi meyve suyuyla yapılması daha idealdir, daha doğrudur, daha doğaldır. Evet, işlemimiz bitti. Bu şekliyle sıkı bir bez, sıkı bir lastik olmalı, bez olmalı, tülbent olmalı. İçerisine sineklerin girmesine mani olacak bir tülbent bez olmalı. Çünkü ikinci, üçüncü haftadan sonra sirke sinekleri misafir olarak sirkenizin, kavanozunuzun etrafında belirir, kokusuna gelir, içerisine girip yumurta lavra bırakmaya çalışırlar. O da sirkenizin kalitesini düşürür. Her gün düzenli bir şekilde bu şekliyle meyvelerimiz tamamen çökene kadar her gün kontrol edelim. Günde en az iki defa. İmkanımız varsa üç defa kolumuz yoruluncaya kadar karıştıralım. Bu hem aromasının daha düzgün olmasını hem daha çok karışmayı ve gaz çıkışını rahatlatır. Meyvelerimiz tamamen çöktükten sonra, yani meyvelerimizi tamamen çökene kadar karıştırıyoruz. Çöktükten sonra bir iki gün daha karıştırabilirsiniz ama genel itibariyle meyvenin çökmesi bir işarettir. Sirkeleşmenin birinci dönemi bitmiş demektir. Bu dönemden sonra mümkün olduğu kadar karıştırma şeklinde müdahale etmiyoruz. Sirke mayamızı ne zaman katacağız? Sirke mayamızı başta katmıyoruz. İlk günler, ilk bir hafta, on gün katmıyoruz. Ne zaman? Sirke mayasını meyveler tamamen çökünce atıyoruz. Çünkü ilk dönem sadece şeker mayaları çalışmalı, kol oluşmalı. Bizim ihtiyacımız olan bu. Sirke mayası katarsak çift işlem olur. Bu da sirkemizi ve bakterilerimizi yorar. Meyveler çökene kadar karıştırın dedik. Tülbent ya da pamuklu bez olmalı. Kapak tercih etmiyoruz. Kapakla takip zordur. Patlama, taşma yapabilir. İkinci dönemde mutlaka bez tülbent olmalı. Bu gibi detaylar var. Diğer videolarımızdan yakalayabilirsiniz. İdeali, en güzeli her dönem birinci günden sonuncu güne kadar bez tülbent olmalı. Toplamda ne kadar beklemeliyiz? Birinci günden itibaren, kurduğumuz günden itibaren en az sekiz hafta on iki hafta arası beklemeli. Ya da sirke anası oluştu, Kendi oluşumunu tamamladı. Sirke anası doğal seyrinde çöktü ise, herhangi bir sarsıntıdan etkilenmeyerek çöktüyse yine süzebiliriz. İki işaret var. Süzme videolarımız size yol gösterecektir. Lütfen süzme videolarımızı mutlaka izleyiniz. Bol havadar bir yer olmalı. Oda sıcaklığı olmalı. Gölge olmalı. Yani direkt güneş görmemeli. Temiz, ferah bir ortamda bulundurmalıyız sirkemizi. Bu dönem yaz dönemi, hem kiraz meyvesinin çok olduğu hem de diğer meyvelerin çoğaldığı bir döneme giriyoruz. Yaylalara, memleketlerimize, biz Anadolu insanları tatilimizin bir kısmını memleketlerde de geçiriyoruz. Tatil beldelerinde de aynı durum geçerli olabilir. Bazı yerler çünkü yarı köy, yarı şehir hayatı gibi tatil beldeleri. Buraya giden insanlarımız aslında tam bir fırsat, hem doğal meyveyi elde edebilirler hem de yüksek yerlere gidenler temiz hava, bol oksijen, farklı bol bakteriyle karşılaşırlar. Bu fırsatı değerlendirip bol bol kiraz sirkesi veyahut da farklı sirkeler yapabilirsiniz. Sirke çeşitliliğinizi lütfen arttırın. Bir iki sirke ile kalmayın deyip başka videoya bırakıyorum bunu. Bonusumuz var. Evet, kiraz sirkemizi tamamladık. Detaylarını verdik. Bonusumuz var. Nedir? Kiraz sirkemizi ben normal klasik usulle yaptım. Kardeşini de diğer kalan kısmını da tamamen suyunu çıkarttım. Kabaca süzdüm. Hafif posalı ama içinde çekirdeği yok, sapı yok, yaprakları yok. Tamamen meyvenin suyu, bir miktar su ve toz şeker ilave ettim. Videolarımızda izlemediyseniz daha önceki videolarımızda var. Kilit videosu, kilit sistemi videosu. Bu sirkemizin birinci dönemini, yani ilk iki hafta gibi kabaca kapalı ortamda kapaklı bu şekilde kilitli gaz çıkışını kontrol ediyoruz. Alkol oluşumunu arttırıyoruz. Sadece tek bakterinin şeker mayalarını, mayalarının bakterilerin çalışmasını sağlıyoruz. Alkol uçucu bir madde biliyorsunuz. Alkol uçucu olduğu için bu şekliyle kapalı ortamda bunu gerçekleştiriyoruz. E, oluşan alkolün hem uçmasına mani olmuş oluyoruz, hem bakterilerin, tek tip bakterilerin çalışmasını, çalışma ortamını sağlamış oluyoruz. Modern bir metot tavsiye ederim size. Ne zaman bitiriyoruz bunu? Tamamen gaz çıkışı durduğu zaman üstteki bu posa ve kabarma kısımları bitiyor. Buradaki hareketlilik bitiyor. Bakın bu sistemi, şu hareketliliği izlemek için bile, gaz çıkışını, e, hareketliliği izlemek için bile yapabilirsiniz. Buradaki oluşan gazın yukarıya çıkması, oradan hortum vasıtasıyla, sistem vasıtasıyla dışarı aktarılmasını izlemek bile bir zevk, bir güzellik diyebilirim ben size. Ben de bazen küçük kızımla beraber oturup zevkle izliyoruz. O bana sorular soruyor. Ben de dilim döndüğü kadar ona anlatmaya çalışıyorum. Lütfen Bu videomuzu, bonusumuzu, kiraz sirkesi videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basalım. Beğenmediyseniz beğenmedi butonuna basabilirsiniz. Hiç çekinmeden. Lütfen abone olmadıysanız abone olalım. Abonelik bizim için önemli. Aboneliğin yanında zil butonu var. Zil butonu ne demek? Buradaki hareketliliği, yani bu sirke kanalında bir yenilik varsa, yeni bir video varsa, yeni bir haber varsa bana bildir demek o. Zil butonunu da açık etmeyi, aktif etmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.